When I was the Director General of Inter-Services Intelligence way back in nineteen eighty-eight, eighty-seven and eighty-eight, the head of the United Nations, his name was Carl Schoenmeyer.
bin dokuz yüz seksen sekizde Pakistan İstihbarat Teşkilatı'nın başındaydım. Buradaki Birleşmiş Milletler şefi Carlson Mayer adlı bir zattı. Pakistan aleyhine o kadar çok faaliyet gösterdi ki sonunda istenmeyen adam ilan edildi ve ülkeden çıkarıldı.
He was, and he was working against the interest of Pakistan. We have evidence he was declared as persona non grata
Her türlü asılsız haberi ortalığa yaymaktan tutun da bir takım fonların başka kanallara sevk edilmesine kadar karışmadığı iş kalmadı.
I don't think there is any other example where the head of the mission of the United Nations being declared as persona non grata because he was constantly working against the interest of Pakistan, to speak against Pakistan.
Birçok insanı parayla satın aldı. İslami faaliyetlere karıştı, Pakistan aleyhine yayın yaptırttı. Yani saymakla bitmez.
Aklıma Muzafferabad'da yaşadıklarım geldi. İzin kağıdım elimde çekime gitmiştim. Birleşmiş Milletler çadırları arasında bir yetkili ararken üniformalı biri en yüksek perdeden bağırmaya başladı.
Shall we can what can we film?
Size şu kısa görüntüyü izletebilirim çünkü akabinde kameraya saldırdı.
What shall we?
Onlara çekim için izin kağıdımı gösterdiğimde burası Pakistan falan değil, burası Birleşmiş Milletler toprağı, beni izin kağıdın ilgilendirmez diye kükredi. Nezaketi unutmuştu ve nedense çok hassastı.